Selam. Şimdi kardeşim arkadaşından aldım çünkü bir sınavı var online, kitap sınavı. Ona gece için onu arkadaşından aldım. O sırada da markete girmem gerekti ve gerekli şeyler aldım. Moralim inanılmaz iyi olduğu için dışarı çıkarken elbise giydim. Ve biraz süslendim. Çok az. Ama özenmek, kendine özenmek böyle öz saygıyla alakalı bir şey bence ve çok uzun bir süredir kaybettiğim bir şeydi ve o yüzden buna özel davranmak çok hoşuma gitti. Biraz mutfağı toplayacağım. Çünkü annem işten geldiğinde bir de buraları topluyor benim yüzümden. <laughs> Öyle hissediyorum. Yani sonuçta benim de yediğim şeyler var. Toplamak istiyorum burayı. Bir de işte marketten aldıklarımı. Çok bir şey yok. Ama ihtiyaç var. Akşam dolma var. O yüzden yoğurt aldım. Kardeşimin isteği üzerine bir iced tea var. Süt bitmişti ve ben dün suyla kahve yaptım. Çok garip geldi. Kahve dedim de yani Nescafe. <laughs> İyi ama sağlıklı bir şey değil ama arada bir içmenin bir zarar olacağını düşünmüyorum. Zaten sağlıksız her şey için böyle. Bir de mesela çok enerjim çok düşükse ve tatlı aşırıyorsam yemeği en sevdiğim şey canga. O yüzden bir tane de canga aldım kendime. Yine kardeşimin isteği üzerine bir sakız var. Bu kadar. Market alışverişim. <laughs> Akşam yemeği de bende. Babam yorgun bugün. O yüzden ya normalde ikimiz hazırlıyoruz her akşam. Bu akşam bana özel. Ben yapacağım ya zaten bir şey yapmayacağım aslında. Her şeyi ısıtacağım ve sadece tabakları falan koyacağım, o kadar yani. Saatlerimiz kaç oldu bilmiyorum. Bakayım. 7.30 neredeyse. 8.30'da falan yiyoruz biz akşam yemeklerini. Ramazan bitti. Ramazan bitti. Ne hissediyorsunuz Ramazan bittiği için? Bunu merak ediyorum. Bu video doğum günü videomdan önce mi sonra mı geldi ya da araya başka videolar girdim, hiçbir fikrim yok. Ama bir süredir böyle çok düzenli video çekmiyorum. Arada bir çekiyorum ama böyle bir yere varmıyor yani. Öyle. Şimdi ben bunları yerleştireyim. Öyle yerleştireyim, sonra görüşelim. Ya da görüşmeyelim. <laughs> Bilmiyorum.
I am a poor wayfaring stranger, traveling through this world of woe. There is no sickness, toil nor danger in that bright land to which I go. I'm going there to see my mother, and I'm going there no more to roam. I'm just going over Jordan. I'm just going over home. And I know dark clouds will gather round me, and I know my way is rough and steep, but golden fields stretch out before me, where weary eyes no more will meet. I'm going there to see my father. I'm going there no more to roam. I'm just going over Jordan. I'm just going over home. I'm going there to see my brother. He said he'd meet me.